Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Düğün videosuyla karşınızdayım. Maalesef düğünler bittikten sonra Diyarbakır'a dönünce ancak editleyebiliyorum. Ee, yaklaşık bir haftalık bir ara vermek durumunda kaldık. Çok yorucu, çok yoğun ama bir o kadar da güzel bir düğün sürecini atlattık çok şükür. Ee, şimdi her şey çok yolunda. Görümcem ve eşi beraber e, balayına gidecekler. Birinci düğünümüz oldu. Kütahya'da hem kına hem düğün bir arada yaptık. E, ikinci düğünümüzde de Erzurum'da ikinci bir düğün yaptık. Ve gerçekten çok güzeldi. Tabii ki ufak tefek aksilikler, aksaklıklar oldu. Bunlar da olacak. Her düğünün olmazsa olmazı aksilikler illaki bizi de buldu. Ama çok şükür gelinimiz, damadımız mutlu bir şekilde evlendiler ve dünya evine girdiler. Tekrardan onlara buradan mutluluklar diliyorum. Ara ara ben ses kayıtlarıyla karşınıza geçeceğim. Çünkü aslında düğünün her anını çok uzun uzun çektim. Ama e, telif hakkından dolayı çoğunu paylaşamayacağım. Yarım yarım böyle kesit kesit onar saniye, dokuzar saniye şeklinde paylaşmaya çalışacağım. Sadece kına anını böyle çok uzun uzun paylaşmak istedim. E, kınayı e, ben yaktım ve gerçekten çok duygu dolu anlar yaşadık. Görümcemi çok seviyorum. Onu kardeşim gibi görüyorum ve umarım e, sonsuza kadar da bu şekilde devam eder. Şimdi sizleri düğün videosuyla baştan sona hepsini izleyeceğiniz o videoya bırakıyorum. Erzurum kısmını iki ayrı şekilde, yani Kütahya ve Erzurum olarak ayırmayı planladım. Bugün izleyeceğiniz video Kütahya'daki kına ve düğüne ait. Baştan sona bütün her şeyi izleyeceğiniz o video burada. Bir sonraki videomuzda da inşallah Erzurum'a gittiğimiz andan itibaren e, orada gezdiğimiz yerleri de göstereceğim ve aynı zamanda sonrasında da inşallah düğün kısmını paylaşacağım sizlerle. Şimdilik bizden bu kadar. Size iyi seyirler diliyorum. Çiftimize de bir ömür boyu mutluluklar.
Ah. Hı. Ah.
Ve özgür iradenizle Halil Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Halil Bey, hiçbir tesir altında kalmadan tamamen kendi özgür iradenizle Nida Hanım'la Evet! Siz sayın şahitlerimiz Alper Bey ve Şule Hanım, bu hakta şahitlik eder misiniz? Evet, ederiz. Ben de yasaların ve belediye başkanımız Sayın Eyüp Kahveci Bey'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyor, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ve sıkıntılı günlerinizde de birbirinize yardımcı olmanızı temenni ediyor. Tekrardan bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Aile cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Bana bak. Aras bana bak. Aras.
Vurdu. Bazı yanar, bazı söner, az da güler, o tabii ki ben. Ah benim sevgili kalp sancım, sen su sen nefessin muhtaç.
İlk on saniyeyi dinlediniz. Şimdi sıra artık maalesef ses kaydında. İsterdim ki bütün düğünü sesleriyle beraber paylaşabileyim. Gerçekten çok eğlenceli bir düğündü. E, Finike'den arkadaşları gelmişti çiftimizin. İnanılmaz eğlendirdiler. Yani çok e, enerjik ve bomba gibiydi. Çok mutlu olduk. Onlar da çok mutlu oldular. Mükemmel bir düğündü. Herkesin beğendiği bir düğün olduğunu düşünüyoruz. İnşallah gelenler de mutlu olmuşlardır. Şimdi bu kısımda ben oynuyorum yenge olarak abisiyle beraber. Biz de çok yakıştık değil mi? Beğendiniz mi beni? Haydi bakalım diğer kısımlara geçelim.
Biz o kızına küstük, Malaköy beygir gibi sırta verdik yaptık.
Kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki. Ye, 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 doyamazsın.
Hadi komşular oynamaya. Mankenlik gelinimize bir alkış alabilir miyiz?
Duyarsın sesimi uzaklarda, dinle en kuytu acılarda.
En kuvvetli alkışlar güzel gelinimize sizler için gelsin.
Niye herkes bu kadar ciddi? Okunmamış kitaplar ama ciddi.
En kuvvetli alkışlar çiftimiz için gelsin.
Gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin. Elinde divit kalem, leylim.
Sıra geldi kına anına. Gerçekten çok duygusaldı. Normalde görümcem e, abimle göz göze gelirsem ağlarım falan diyordu ama ben bu kadar duygulanacağımı düşünmemiştim. Yani onun böyle üzüldüğünü gördüm o an ve gerçekten ben de kendimi çok tutamadım. Tabii ki e, annelerimiz geldiler, altınlarını verdiler. Avcunun içine altınını koyduk. Güzelce e, kınamızı yaktık. Çok güzeldi. Kına anı benim için de çok duygusaldı. Kız kardeşim evleniyor hissi vardı gerçekten. Ee, inşallah diyorum ya bir ömür boyu mutlu olsunlar. Her şey onların mutluluğu için. Tabii ki sıkıntılar olacak, güzel günler olacak. Ama hep bir ömür boyu inşallah el ele e, ve birbirlerine aşkla Sevgiyle bağlı kalırlar diyorum. Tek temennim Allah'tan bu yani. Kütahya'nın yöresel kıyafeti üç etekle sahneye çıktı gelinimiz ve çok güzeldi. Sizin oranın düğünleri nasıl oluyor? Bizim kınamızı beğendiniz mi? Eğer yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Alkışları çiftimiz için alıyoruz. Larissa ailesi olarak çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Senle benle konuşalım artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Ne bu? Burun kaşıkları benim çekiliyor.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı, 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 bastırı. Çektiri, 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 çektiri. Çek.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Düğünümüzü beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten biz çok eğlendik. Hem yorucu dediğim gibi hem de çok eğlenceli bir düğün sürecini atlattık. Ee, yeni videoda görüşürüz. Bir sonraki videomuz Erzurum düğünü olacak. Erzurum'da da çok güzel bir düğün yaptık. Ee, inşallah severek ve beğenerek izlersiniz onu da. O zaman tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.